yirmi dört.
And there's the goal they've been looking for.
Senin ananı sikeyim. Ananı. Abi ben bu kadar kötü bir oyun görmedim ya.
Well, when it's pieced together as efficiently as that, it's a, a joy to watch.
Ben bu kadar kötü bir oyun görmedim ya. Abi bütün mentalim kalmadı. Oyun da oynamak istemiyorum şu an.
Inter Milan take a two-goal lead and are looking good for the win.
Abi bu nasıl bir oyun ya? Bu nasıl bir oyun ya? Siz bunu hangi akla hizmet yaptınız?
Look, this position ought to convince them to increase their lead.
Adamlar size iki yıldır sövüyor. üç yıldır sövüyor.
I think they should uh, be really positive about this now, Peter.
Hala aynı şey amına koyayım. Abi bu ne kötü bir şey ya. Bu ne kadar kötü bir şey. Bu gecikmeler, bu pingler ne amına koyayım.
Now it's Bellingham. Now that's well seen too.
Türkiye sunucusu olmadığından mı? Farklı bir şeyden mi? Abi çoğu şeyin Türkiye sunucusu yok.
Now he's off and running.
Bu kadar kötü oynamıyoruz ya. Bu ne amına koyayım böyle ya?
Alexander-Arnold looking for the runner. Messi.
Ya abi siksem video çekmem. Siksem video atmam şu oyun hakkında. Benim bu oyunu oynadığım süre yüz saat, yüz yirmi saat falan filan.
Costa Curta.
Ama abi bak oyuncu değiştirmeye basıyorum. üç saniye sonra geçiyor. Her maç böyle. Alternatifim de yok amına koyayım. FIFA'da gidip karılarla oyun mu oynayayım?
And the first half is done.
Abi dayak yiye yiye bir yerde oluyoruz. Şu siktiğimin oyunda klasman üçten yukarıda çıkamıyorum şu siktiğimin laneti yüzünden.
Just a quick announcement. We
Bir yere kadar hani götürüyor size bu. O gecikmeler, o bir saniye salise kayıpları, son vuruşlar, son dokunuşlar olmuyor hani.
Here we go again.
Abi zaten Beşiktaş kötü.
Well, this half might require them to produce a plan A, B and C.
Ahmet Nur Çebi Allah belanı versin.
Levelling the score is easier said than done, but that will be the target.
Bu yıl her şey içimizden geçti. Bir de bunlarla uğraşıyoruz ya.
Get back on terms and then use that momentum to go again.
Bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Abi.
Camavinga.
Of of of. Ya futboldan bu yıl gram keyif alamadım.
Bellingham.
Bu yıl gram keyif alamadım.
Oh, good spread. Hernandez simply refused to be outdone there.
Hiçbir şeyden keyif alamıyorum. Ya abi şu oyunu ben niye keyif alarak oynayamıyorum ya?
Rice.
Vur amına koyayım vur.
And he's had a hit! Oh, denied brilliantly! Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
Mentalim kalmadı. Boş kaleye bile atamam şu an. Gel. Camavinga.
Plays a sharp little ball here.
Messi.
Messi.
Aç ortayı içeri. Vur.
What a letdown when you've got such presence and movement.
Ronaldo orada.
Chance! And he's really put himself on the line here.
Ya bilemiyorum ya. Böyle oyun niye var ya? Böyle bir oyun niye var amına koyayım? Ve ben niye bu oyunu oynuyorum? Şu U F L yirmi dört belki çıkarsa bir umudum ondan var ya.
Besiktas with the corner, there first.
Bir kere para verecekmişiz. Adamlar ömür boyu güncelleme yapacakmış. Daha az çok eş, çok az şey duydum.
Oh, that pass isn't the best.
Abi basıyoruz o kadar geç gidiyor ki. Ben o pası mesela çok geç attım.
Hernandez. No, he's not getting his way this time. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him.
Bu adam bana dört beş tane atar. Ben o hücum oynuyorum değil mi? Toplu hücuma geçemem şu an.
Marquinhos promptly onto that, and that is that.
Aşağı. Geri oyna geri. Abi yaptığım her şey o kadar çok geç gidiyor ki.
And it's De Bruyne.
O kadar çok geç gidiyor ki.
There's a beautiful simplicity about this contest.
Adam da mentalimi sikti.
Willing running on one side, dogged defence on the other.
Bok gibi üç tane gol attı bana.
Yok abi yok. Ben bu siktiğimin oyunda mesela kanat oynamayı seviyorum, tamam mı? Ben normalde de futbolda da hep kanat oynamayı seviyorum.
Decent progress down the left.
Her şeyde. Ama bu amına kodumun oyunu bana, bana şeyi zorluyor.
Marquinhos deals with that comfortably. He's having a go!
Bana diyor ki sürekli üç tane forvet oyna amına koyayım.
That was venomous.
Resmen onu diyor. Çünkü herkes üç tane forvet oynuyor şu siktiğimin oyununda. Bir türlü o eşiği geçemiyorum. Abi sevmiyorum amına koyayım. Ama olmuyor abi. Bir kere orta açıp kafa vursam falan filan öyle gol atsam yok abi. Ceza sahasına paslaşarak gireceksin.
Oh, well played, well sorted out.
Zaten uzaktan golün haddi hesabı yok.
That has not gone well.
Öyle bir şey yok hani uzaktan gol atamıyorsun siktiğimin oyununda. Bir tane son diye çar var.
Casemiro.
Abi bombalı şut mu? Bombeli şut mu?
Mbappe.
Bir şutu var adamın.
Passing. Neymar! And the keeper has reacted superbly there.
Nereden plase vursa giriyor amına koyayım. Tabii onu da alamıyoruz. Paralı.
Yeah, he was well placed to deal with that.
Belki biraz para verebilirdim oyuna. Ha para vermeden şu an oynuyoruz, sövüyoruz vesaire ama işte Steam dolara geçtiği için de çok mantıksız bir hareket. Hadi ananı sikeyim seninle ya. Hadi hadi. Öne açacaksın hadi. Belli. Bu adam ben o o bunun gol olmaması lazım.
Oh, shooting chance!
Adam oraya götürmüşüm amına koyayım.
They are rampant!
Ben Mbappe'ni de sikeyim amına koyayım.
And surely that settles it.
Ben niye Lewandowski ile oynuyorum ki? Ben niye Lewandowski ile oynuyorum ki? Ben niye Lewandowski ile oynuyorum?
Clinical, just clinical. What a game this is turning out to be for him.
Gir lan. Gir amına koyayım.
Well, he's made this game all about him.
Siktim Messi. Neymar'ı da çıkart.
He's got a fantastic appetite for goals.
Nerede o? Gir amına koyayım. De Bruyne sen de çık. Siktim arka tarafı. Ön tarafa sokacağım herkesi. Odegaard gir abi. Muleka girsin amına koyayım. Bu Messi'den bir sikim olmaz. Hadi oyna. Köpek seni. Hadi oyna ya. Bunu mu bekleyeceğiz şimdi? Çıldıracağım ya. Hadi. Ya ne yapıyorsun amına kodumun oğlu? Ne yapıyorsun? Çok merak ediyorum. Ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Casemiro'yu oynatıyor. Hadi hadi. Büyük ihtimalle son videom olur bu amına kodum oyunu hakkında.
We have got changes here from both sides, in fact.
Bir daha da oynamam bu siktiğimin oyununu.
Inter Milan blast themselves into a three-goal lead.
Abi ben ona bak. Dönüyorum gitmiyor.
Vinicius Junior providing an outlet on that flank.
At Griezmann'a orospunun oğlu hadi. Şişir.
Well, the ball just didn't work out for the run that he made.
Maç çevirmek diye bir şey yok zaten siktiğimin oyununda.
Look, the game is full of ifs and buts. If only the, the pass could have completed its journey.
Abi o adam niye oraya gidiyor? O adam niye oraya gidiyor? Ananın amı.
Great chance!
Ananın amını sikeyim senin.
Goal! Over the hills and far away!
Saygı duyuyormuş. Ananı sikeyim, saygını sikeyim senin ya.
No catching them now!
Abi on tane de yesem oynayacağım amına koyayım.
Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back and, and bit hard.
Çıkmayacağım. Bir de onu yapıyor orospu çocukları. on numara oynuyoruz. üç tane atmışız. dört tane atmışız.
Well, it's an inspired substitution. Terrific move by the boss.
Adam çıkıyor oyundan çıkıyor.
That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
Amına koduğumun oyunu. Oyna işte.
Inter Milan tear their opponents apart once again.
Ya abi yukarı doğru ivme alıyorum tamam bak yukarı doğru basıyorum ama adam
They are utterly ruthless.
No doubt as to who has the momentum here now.
oraya gitmiyor amına koyayım. Oraya gitmiyor amına kodumun adamı bak.
The only doubt is how many is coming.
O da oraya kaçıyor. Tabii ben o pasa çok erken bastığım için onu sike sike atacak.
Yamal. No, he's not getting any further than that.
İptal etme imkanım yok orada. Ama o adam o ara yukarı çıkıyor işte. Adam o ara yukarı çıkıyor.
Just a quarter of an hour to play.
Şuna bak Muleka ile oynuyoruz amına koyayım.
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Ya attın dört tane geçsene hücuma amına koyayım ya.
Yeah, listen, we often get critical of a, a forward's tackle, but that was squeaky clean.
Shapes to shoot! Oh, taken with style!
beş tane yedim abi. beş tane ya. beş gol yenir mi amına koyayım ya.
And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune.
Ama böyle orospu çocuğu bir oyun olduğu için yiyebiliyorsun abi. Böyle orospu çocuğu bir oyun olduğu için yiyorsun amına koyayım.
Look, that's one of the first things you learn, whether you're a striker or not. Just anticipate a goalkeeping parry or spillage.
Kanata atacak. Ama ben bak adamlarım oraya yöneltene kadar adam gidiyor abi.
Sometimes you'll get lucky, it'll come your way.
Oraya atacağını biliyorum bak. Normalde bu oyunlarda rakibinin yapacağını, yapacağı hareketleri tahmin ederek maç kazanıyorsun.
Still trying to make a game of this.
Ama bunlar benim önümde engel amına koyayım. Ben bildiğim halde yapamıyorum.
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
Çünkü her şey çok geç hareket ediyor. Aşağı götüreceğim mi?
Oh, that's fabulous.
Çok ilerledik. Orada pasa basmam gerekiyordu.
Well, the defence just about came out on top.
Çünkü oyunun gecikmesinin farkında olmalıyım amına koyayım.
They were certainly tested.
Ama o işte, işte amına koyayım olamıyoruz. Adam belki yirmi pingle, on pingle bu siktiğimin oyununu oynuyor.
Now, what about a counter-attack? And he cuts out the supply.
Bak mesela örnek amına koyayım. Örnek ananın amını sikeyim.
And this could be a chance. Now the finish!
Ananın amını sikeyim oyun gibi seni.
And yes, it's there!
Bu maç adam benden daha iyi oynadı. Bunun farkındayım.
Just the sort of forward pass he's been looking for.
Ama skor böyle bir şey olmazdı hani.
Very telling.
Skor böyle bir şey olmaz. Ben maçı zorlardım. Ama anasını siktiğimin oyunu yüzünden oynamıyorum.
Things looking so easy, almost too easy here.
Ben bu maçta sekiz tane de yerim amına koyayım. Normal hani.
And they're not going to make any further progress now. He's in a great position.
Baksana abi baksana olmuyor hani olmuyor. Bu gecikmeden bu anasını siktiğimin gecikmesi yüzünden olmuyor.
That was a good run. The defence looked beaten there.
İnternetim de kötü değil amına koyayım. Büyük şehirdeyim. iki yüz megabit internet kullanıyorum. Diğer oyunlarda hiçbir sıkıntı yok.
Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of possibility.
Ama bu amını siktimin oyununda her şey oluyor amına koyayım. Bu amını siktimin oyununda her şey oluyor.
Out to the right. Yamal.
Abi olamaz ya. Bu kadar kötü olamaz ya. Kumar makinesi yapacağım diye şu oyunu gittiniz verdiniz başkalarına amına koyayım.
Gone for a throw-in.
Anasını siktiniz piyasanın. F I A'ya bizi mahkum ettiniz. Amınıza koyayım ya.
Shifted upfield.
Şaka gibi ya. Kafayı yersin.
Maradona.
Ananın amını sikeyim oyun gibi.
Rice. Well, that tackle was certainly sturdy.
Kayıyor bir de. Senin de ananı sikeyim. Kayıyor bir de. Kayıyor. Kayıyor bir de.
Good spot, he's seen the run.
Vur amına kodumun şutunu.
Shapes to shoot.
Vur amına koyayım. Vur.
He's through. It's Ronaldo!
Ben bunun anasını bile sikerdim.
It's in!
İşte bu amına kodumun gecikmesi yüzünden oyun oynanmıyor.
And that is fabulous. A true beauty of a goal.
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
Ah. Hepinizin amına koyayım ya. Bak oraya da atmadım. Oraya da atmadım. Bak o yardımcı pasları da şunları da bunları da ananızın amını sikeyim ya.
So that's it. It is all over. A game that is a tale of one that got away.
Adam Lamine Yamal'la bize gol attı ya.
A position of great promise they established, but they lost momentum, they lost intensity, they lost their lead.
Atmıştık Lamine Yamal'la.